Yepyeni bir motosiklet inceleme videosundan hepinize selamlar sevgili dostlar. Bugün Aydın'ın Sultanhisar ilçesindeyiz ve C F Motorlu Araçların düzenlemiş olduğu lansmandayız sevgili dostlar. Bugün C F Motor'un yeni çıkarmış olduğu bir ürün, daha doğrusu Türkiye'ye yeni gelecek olan ürün M T dört yüz elli ile beraberiz. M T dört yüz ellinin bütün teknik özelliklerini, bütün her şeyini sizlere elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım. Önce bir detayları görelim, ondan sonra tek tek her şeyini anlatacağım dostlar. Şimdi geliyoruz. Dostlar ne demiştik? C F Moto M T dört yüz elli. Türkiye'de uzun zamandan beri beklenen bir model ve en sonunda geldi. Bugün lansmandayız. Uğur Motorlu Araçların düzenlemiş olduğu lansmandayız sevgili dostlar. Şimdi M T dört yüz elli hakkında bütün detayları size anlatmaya çalışacağım. Önce teknik özelliklerini anlatayım. Daha sonra motorun tasarımından başlayıp bütün özelliklerini, her şeyini bildiğim kadarıyla sizlere aktaracağım dostlar. Şimdi motorumuzun motor bloğundan başlayabiliriz. Dostlar dört yüz elli C C sıralı çift silindirli radyatörlü su soğutmalı bir motor bloğumuz var. Motorumuz kırk iki beygir, kırk iki Newton'da tork üretiyor. Motorun ağırlığı yüz seksen beş kilo. Şöyle bir motora baktığımızda oldukça büyük, heybetli görünüyor ve boyuna göre kilosu oldukça uygun. yüz seksen beş kiloluk bir ağırlığı var. Benzin deposu on yedi buçuk litre benzin deposu var. Yerden yüksekliği de, ya daha doğrusu sele yüksekliği de seksen iki santim. Şimdi hemen seksen iki santim demişken motorun üzerine oturayım. Şöyle bir yetmiş sekiz boyundayım dostlar. bir yetmiş sekiz boyundayım. Oturuyorum ve her iki ayağım da şu an tabanlarıyla beraber yere basıyor. Şimdi şuraya gelmişken ben burada sol kütükte neler var onları anlatmaya çalışacağım. Dostlar sol kütüğümüzde neler var? Sol kütüğümüzde hemen bahsedeyim. Normal baş parmağımızın olduğu yerde ikaz düğmemiz var. Selektör düğmemiz var. Burada menüye ulaşabileceğimiz, ekrandan menüye ulaşabileceğimiz düğmeler var. Sol sinyalimiz var, sağ sinyalimiz var. Aynı zamanda kornamız var. Motosiklet enduro bir motosiklet olduğu için burada A B S'yi iptal edebiliyoruz. A B S'yi devre dışı bırakabiliyoruz. İstersek A B S'yi tekrardan devreye sokabiliyoruz. T F T L C D bir ekranımız var. Kontağımız normal bir kontak. Şöyle anahtarı var. Kontağımızı açıyoruz. Hemen üzerindeyken, motorun üzerindeyken sesini de dinleteceğim. Ama hemen sağ tarafa geçelim. Sağ taraftaki kütüğümüzde neler var onları da hemen size aktarayım. Arkadaşlar sağ tarafta şalterimiz var. Elektriği kestiğimiz şalterimiz var. Aynı zamanda da start düğmesi var ve dörtlü düğmemiz var. Şimdi buradayken hemen motorun sesini dinleteyim size. Vitesimiz boşta. Motorun oldukça güzel bir sesi var. O sesin sebebini de size aktaracağım şimdi. Şöyle göstereyim.
Görmüş olduğunuz gibi çok tatlı, çok harika bir ses var arkadaşlar. Motor bloğu yabancı değil. Motor bloğu dört yüz elli S R'la aynı arkadaşlar. dört yüz elli S R'la motor bloğunu ortak kullanıyorlar. Aynı kullanıyorlar. Sadece ki aradaki fark motorun enduro motor olduğu için biraz daha devrinin düşük olması ve aynı zamanda torka ağırlık vermesi. Sadece biraz daha ehilleştirilmiş hali. Yazılımla, motoru bloğunu yazılımla biraz daha devirden torka çevirmişler arkadaşlar. Dediğim gibi kırk iki beygir güç, kırk iki Newton'da tork gücü var arkadaşlar. Motorun hemen şöyle bir tasarımına bakalım. Bu arada görmüş olduğunuz gibi hemen ön teker yirmi bir inçlik bir ön lastiğimiz var. on sekiz inçlik de bir arka lastiğimiz var. Bu, bu da motorun enduro motor olduğunun en büyük göstergelerinden bir tanesi. Şöyle baktığımızda, tasarımına baktığımızda ön tarafın olduğu biraz daha yüksek ve geniş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Motorun üzerine oturduğumuzda motor sanki bize dört yüz ellilik değil de sanki böyle altı yüz ellilik, yedi yüz ellilik havası veriyor. Egzozu da görmüş olduğunuz gibi yukarıya doğru vermişler. Motor enduro motor olduğu için su geçişlerinde herhangi bir sıkıntı, problem olmasın diye, egzoza su girmesin diye egzoz çıkışını yukarıya doğru vermişler dostlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi iki tane artçı için el tutamaçları var. Selesine bakıyoruz. Selesi sert değil, çok sert değil, çok böyle aşırı yumuşak da değil. Orta bir sele var. Kumaşını da beğendim. Şöyle güzel bir deseni var arkadaşlar. Aynı zamanda arkada da top case takabileceğiniz top case demirini de hazır tutmuşlar. Motorun yan taraflarında koruma demirleri var. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir düşmeye karşı motoru yan yatırdığınızda granajlar zarar görmesin diye buralarda koruma demiri kullanmışlar. Yine enduro motorlarda olmazsa olmaz elcik korumalar da var arkadaşlar. Motorun en büyük özelliklerinden bir tanesi de şu ön camın hareketli olması. Ön camı istediğimiz zaman yukarıya ve aşağıya alabiliyoruz arkadaşlar. Manuel olarak yukarıya ve aşağıya alabiliyoruz ve cama da bir tane bar monte etmişler. Yani buraya işte cep telefonunuzu veya işte navigasyon gibi cihazlarınızı takabilirsiniz. Ve hemen yan tarafta da bir tane U S B çıkışı var dostlar. Şurada bir U S B çıkışı kullanmışlar. O da güzel bir şey. Biliyorsunuz yolda cep telefonu olsun, kamera olsun, bu tür şeyleri şarj etmek için gerekli. Motorun amortisörlerinden de bahsetmek istiyorum. Ön tarafta Kayaba'nın amortisörleri var. Ayarlanabiliyor ve aynı zamanda arkada da monoşok tek amortisör var. Bu da ayarlanabiliyor sevgili dostlar. Lastiklerimiz enduro lastiği, dişli lastik kullanılmış, enduro lastiği kullanılmış. Üzerindeki lastiklere bakıyoruz. Lastiklerde C S T markası kullanılmış arkadaşlar. Telli jantlarımız mevcut. Telli jantların özelliğini bilmeyenler için tekrar anlatayım. Enduro motorlarda telli jant yamulma anında kenarlardan kaçırmayı engelliyor sevgili dostlar. Eğer bu alüminyum jant olsaydı, burada bir yamulma veya kırılma olsaydı buradan lastiğin kenarından kaçırabilirdi. Bu alüminyum jantların en büyük özelliği esneme payının biraz daha geniş olması. Motosikletin hemen farlarından da bahsetmek istiyorum. Bütün aydınlatmalar L E D olarak kullanılmış sevgili dostlar. Ön farımız, sinyallerimiz ve arka stoplar tamamen L E D.
L E D aydınlatma. Farları güzel, aydınlatması güzel, selektör ikazı güzel. Motorun en büyük özelliklerinden birisi, biliyorsunuz dört yüz elli S R'ın çekiminde de anlatmıştım bunu. iki yüz yetmiş derecelik krank açısına sahip arkadaşlar. iki yüz yetmiş derecelik krank açısı motorun biraz daha seri ve yakıtının ekonomik olmasını sağlıyor. Aynı zamanda da subapların hem daha uzun aralıkta ve daha kısa çalışmasını sağlıyor. Bu arada aşırı derecede sıcak var, kusura bakmayın. Bu sıcakta çekim yapmaya çalışıyoruz. Frenlerden de bahsedelim. Motorumuzun ön tekerlerinde ve arka tekerlerinde disk frenler var ve aynı zamanda her iki tekerde de A B S mevcut arkadaşlar. Ön tekerde ve arka tekerde A B S mevcut. Başka anlatmadığımız bir şey var mı diye düşünüyorum. Bakıyorum. Birazdan test sürüşü de yapacağız. Motoru detaylı bir şekilde süreceğiz, kullanacağız. Test sürüşü de yapacağız arkadaşlar. Motorun başka yolda gidişi nasıldır? Bize neler sunuyor? Hepsini yolda, kamerada, çekimde size anlatmaya çalışacağım. Motorun deposu on yedi buçuk litre demiştik. Depo kapağı elimizde kalmıyor. Normal güzel bir şekilde açıp kapatabiliyoruz. Gidonu da arkadaşlar şöyle gidona baktığımda, yani gidon biraz daha, ha, burada ayarı var, tamam. Gidon ayarlanabiliyor. Gidonu yukarıya aşağıya ayarlayabiliyoruz. Eğer dedim ki hani bu gidon enduro motorda biraz böyle yatık duruyorsa kaldırılmasına fayda var. Evet dostlar, çekime kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz çok sıcaktı. Telefon sıcaktan durdu ve biz de tekrar çekimlere devam ediyoruz. dört yüz elli M T ile beraber izlemiştik. Arkadaşlar burada belirtmek istediğim bir şey daha var. Telli jant ama dubleks lastikler var. Onu da belirteyim. yirmi bir inç ve on sekiz inç lastikler dubleks arkadaşlar. Telli ve dubleks. Bu arada bir şey daha belirtmek istiyorum. Dediğim gibi motor enduro bir motor olduğu için herhangi bir düşme anında, bir kaza anında ayaklıklar bu şekilde katlanabiliyor arkadaşlar. Koruma demirleriyle beraber standart geliyor. Aynı zamanda ekrandan da bahsettim. Ekrandan telefona bağlandığınızda bütün motorun verilerini hepsini telefonunuzdan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar sürüş yapmışsınız, ne kadar yakıt harcamışsınız, ne kadar durmuşsunuz, ne kadar kalkmışsınız, bütün verilere ulaşabiliyorsunuz. Başka ne anlatabiliriz? Bütün bildiklerimizi anlatmaya çalışıyoruz size. Dediğimiz gibi hani motor blokları aynı fakat haritalandırması farklı. Biraz daha yola uygun enduro tarzı bir motor yapmışlar arkadaşlar. Motorun sürüş dinamikleri de çok güzel arkadaşlar. Bu arada mola verdiğimizde arada sürüşe de çıktık. Hemen bir onu araya koyalım. Ondan sonra tekrar gelelim.
Evet dostlar, C F Moto M T dört yüz ellinin üzerindeyiz şu an. Test sürüşü yapmak için hazırız. Arkadaşlar da şu an bir yaklaşık on yedi kilometrelik bir test sürüşümüz var. M T dört yüz elli bize neler hissettiriyor? Hepsini sizlere aktarmaya çalışacağım. Öncelikle hemen şöyle bir bakalım. Görmüş olduğunuz gibi depo yapısı oldukça geniş. Gidona bakıyorum. Gidon da gayet güzel ama şu gidonu yani ben olsam biraz daha şöyle yukarıya doğru kaldırırım. Gerçi burada ayarları var, kalkabiliyor. Onu da belirtmiştim daha önce. Yani biraz daha şöyle bir tık daha yukarıya kalksa bence iyi olur gibi. Onun haricinde aynalara bakıyorum. Aynaların görüş açısı gayet güzel. Arkayı net bir şekilde görebiliyorum. Aynı zamanda aynalar şu şekilde kapanabiliyor arkadaşlar. İçeriye doğru kapanabiliyor. L C D ekranımız var. Şöyle bir anahtarımız var.
Ondan sonra debriyajı çok güzel. Debriyaj çok hoşuma gitti. İşçiliğine bakıyorum. İşçilik de güzel. Kaliteli malzeme kullanılmış arkadaşlar. Manetler falan, manetlerin şekli olsun, kalitesi olsun gayet iyi görünüyor. Depo şöyle baktığınızda sanki motor dört yüz ellilik değil de sanki bir yedi yüz elli C C'lik bir motora biniyormuşsunuz hissiyatı veriyor. Onu da belirtmemde fayda var. Kafa yapısı ince, bir enduro'ya uygun olarak. Bu ön cam hareketli, ön camı buradan manuel olarak kaldırıp indirebiliyorsunuz. Oturduğunuz yer rahat. Yani şöyle baktığım zaman rahat bir oturuş pozisyonu var. Biraz daha motora yakın içeride oturuyorsunuz. Amortisörleri şu an için iyi görünüyor. Bir enduro motor için iyi görünüyor. Kayaba amortisörler var ve ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Arazi ve yol yapısına göre ayarlayabiliyorsunuz. Evet, şu an herkes hazır ve çıkıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu arada bu motoru da almak isterseniz biliyorsunuz biz Turgutlu'dayız. Turgutlu'da Gönül Halı Motor'dan, C F Moto'nun bayisi Gönül Halı Motor'dan bu motorun siparişini verip temin edebilirsiniz arkadaşlar. Ben telefon numarasını da aşağıya yazarım. Oradan ulaşırsınız. Motorlar muhtemelen biz e, bu videoyu yayınladığımızda motorlar bayilere gelmiş olur. Şu an için ilk izlenimlerimi aktarayım size. Oturuş pozisyonu gayet rahat. Gidon açısı gayet güzel. Amortisörler ayarlanabiliyor. Dediğim gibi istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şu an hafiften birazcık sert gibi geldi bana. Ee, onun haricinde şu önce bir kısalarımızı yakalım da. Heh, çok uzunlarla gidiyoruz. Kısalarımızı yakalım. Vibrasyon yok arkadaşlar. Vibrasyona baktım var mı diye ama motor çalışırken ve hareket halindeyken şu an herhangi bir vibrasyonla ilgili bir şey hissetmedim. Tabii yola çıkacağız. Yolda da bakacağız. Vites geçişleri falan güzel. Rahat, tıkır tıkır vitesler. Bakayım. Bu arada kaydırmalı debriyaj var arkadaşlar. Onu da belirtmeyi unuttum. Az önce motorun çekimlerini yaptım fakat aşırı sıcak olduğu için e, makine durdu. Maalesef sıcaklık uyarısı verdi. Bir daha çekeceğim. E, hemen motorun teknik bilgilerinden bahsedeyim. Motorumuz dört yüz elli C C, radyatör su soğutmalı, çift silindirli, paralel çift silindirli bir motor bloğu var. Motor bloğu dört yüz elli S R'la aynı arkadaşlar. dört yüz elli S R'ı biliyorsunuz. C F Moto dört yüz elli S R'la motor bloğu aynı. Yazılımla biraz daha ehlileştirilmiş. Yani bu bazı yerlerde kırk iki, bazı yerlerde kırk dört beygir olarak geçiyor. Hadi biz kırk iki diyelim, kırk üç diyelim, fark etmez. kırk iki Newton'da tork var arkadaşlar motorda. yüz seksen beş kiloluk ağırlığa sahip. on yedi buçuk litre benzin deposu var arkadaşlar.
Motor enduro olduğu için e, bu motoru aynı zamanda yani sport touring ya da adventure touring olarak da değerlendirebilirsiniz. Adventure touring olarak da kullanılabilir. Yani uzun yolda da kullanabilirsiniz. Ama canınız isterse yoldan çıkıp e, arazide de kullanabilirsiniz. Ön teker yirmi bir inç, arka teker on sekiz inç arkadaşlar. Şeyimiz var, teker yapısı var. Bu da doğal olarak crosslarda ve endurolarda olması gereken değerler. E, ufak tefek engelleri sorunsuz bir şekilde aşıyor arkadaşlar. Yani motorun en çok hoşuma giden yerlerinden birisi sesi oldu. Gerçekten çok güzel. Şöyle sesi güzel. Sesinin güzel olmasının en büyük avantajlarından biri, artılarından birisi motorun iki yüz yetmiş derecelik bir crank açısı olması. Biliyorsunuz hani modifiyeli araçlarda dereceli egzantrik yaptık falan diyorlar ya. Bunda da aynı şekil. Önce egzantrik nedir ondan bahsedeyim. Üst tarafta bulunan motorun üstlerinde crank mili var ya. Crank mili iki yüz yetmiş derecelik açılara sahip arkadaşlar. Yumurta gibi şeyler var. E, subapları iten iteçler var. O iteçler çok özenli bir şekilde ayarlanmış. Subapların aynı zamanda çok daha kısa mesafede açılıp daha uzun süre açık kalmasını sağlayan bir sistem var arkadaşlar. Evet, vibrasyona bakıyorum şu an. Arkadaşlar asfalttayım. Açık ve net söyleyeceğim fikirlerimi. Vibrasyon yani çok hafif, çok hafif inceden ayaklarımda hissediyorum. Onun haricinde yani ellerde falan bir titreşim yok. Motorun dengesine de bakacağım. Şöyle bakalım, bırakayım. Evet, motorun dengesi de gayet güzel. Çok dengeli bir şekilde gidiyor. altıncı vitesteyim. altıncı viteste şöyle düşeyim biraz. Evet. Yani e, seksen kilometre hıza düşmeme rağmen alt devirlerden güzel toparlıyor. Alt devirleri de dolu dolu. Dediğim gibi dört yüz elli S R'la aynı motor bloğuna sahip olmasına rağmen bunun e, yazılımla biraz daha devirden çok torka vermişler arkadaşlar. Motorun son hızını daha henüz test etmedim ama daha önce baktığım videolarda yüz altmış kilometre hıza kadar çıktığını görüyorum. Yani sonuç itibariyle e, dört yüz elli C C bir motor, beklentiniz de ona göre olması lazım. Hani çok fazla bir beklentinizin olmaması gerekiyor. Hani kalkıp da bir yedi yüz elli C C, sekiz yüz, bin C C gibi motorlarla kıyaslamamanız lazım. dört yüz elli C C çift silindirli sıralı bir motor. Ama buna rağmen gerçekten hani yolda gidişi falan gerçekten güzel. Çekişi güzel, gidişi güzel. Alt devirleri güzel toparlıyor. Dediğim gibi yani her şeyden önemlisi bana yani dört yüz elli C C motor değil de sanki böyle bir yedi yüz elli C C'lik bir motor kullanıyormuşsun hissiyatı veriyor. Güzel, genel anlamda iyi.
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now.
Evet sevgili dostlar, Aydın'dayız demiştik. Aydın'dayız ve C F Motor'un M T dört yüz ellinin lansmanına geldik, tanıtımına geldik. Motoru inceledik, bindik, test sürüşünü yaptık, her türlü testte kullandık ve bütün bildiklerimizi size aktarmaya çalıştık arkadaşlar. Motor gayet güzel, keyifli, dediğimiz gibi hem Adventure Touring hem Enduro tarzı motosiklet, çok amaçlı. İstediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. Uzun yola da gidebilirsiniz. Canınız sıkıldığı zaman araziye de girebilirsiniz. Arkanıza top case, çanta takıp artçınızla beraber uzun yolculuklara da gidebilirsiniz. Motor keyifli, güzel. Gaz tepkileri çok güzel. Gaza verdiğinizde, yani gaza yüklendiğinizde motor hemen tepki veriyor. Gayet güzel. Çekişi, gidişi, herhangi bir sorun yok. Bu arada Oktay Bey var burada. Oktay Motor İstanbul'dan. C F Motor'un artık yedek parçasıyla ilgili de herhangi bir sorunu, sıkıntısının kalmadığını söyledi. Bilginiz olsun. C F Motor'un her türlü parçasını ulaşabiliyor musunuz? Bunu da belirtmek isterim. Evet dostlar, başka motorla ilgili merak ettiğiniz, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Instagram adresinden M R T Y L M Z alt dire kırk beş Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Motorla ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Biz her zaman söylüyoruz, biz inceliyoruz, tanıtıyoruz. Alıp almamak, beğenip beğenmemek tamamen size kalmış. Biz elimizden geleni yap ve videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın dostlar. Unuttuğum bir şey varsa da affola. Bu arada aynalar da katlanıyor demiştim. O da düşme anında herhangi bir e, zarar görmesin diye aynalar da katlanabiliyor arkadaşlar. Evet, durum bundan ibaret. Görüşmek üzere.